Bu köyün kooperatif falan var mı?
Var kalkınma kooperatifi.
Nasıl o? Peki çözüm olmuyor. Normalde aslında daha iyi.
beş bin tonluk soğuk havada.
Yerlerine.
Abi konuşacaksın yani neyse onu söyleyeceğim. Ben de o anlamda hep şeyim ya.
Ya ben söylüyorum.
İşte ışık olması lazım.
Cemil meşhur mu olacağım lan?
Yok tuvaletine.
Hatta yenici tanıyor bir de inek tanıyorsun ne olacak?
Mas.
Üretimimiz başladı, kiraz üretimimiz. Baştan mesela ilk erkenci kirazlarımız vardı. Bu eşme dediklerimiz çok güzel fiyattan başladı yani. Şu anda bu Napolyon cinsi kirazımız toplanıyor köyümüzde, Babasultan köyünde. Ama fiyatlarımız bayağı aşağı düştü. Ürünümüz bol. Yani iyi gidiyor ama azıcık fiyatlarımız düşük olduğu için pek işe yok yani, randıman yok yani fiyatlarımızda. İşçi sıkıntımız var. İşçi bulamıyoruz. Vallahi bir şekilde bu kiraz toplanması lazım ama bilmiyorum da bu sene işçi bulunmazsa kiraz azıcık dalında kalır gibi geliyor bana. Bir de yani fiyatlar da böyle hep beş lira, altı lira öyle yol işe gidiyor. Mesela ihracat gelmiş dün iki gün önce ihracat kiraz alıyordu. Valla on lira, on buçuk lira yazmış ama o da ne kadar gelecek onu bilmiyoruz. Bu da ne kadar iş yapar. Yani ihracat gittiği zaman bu sefer temelli piyasa, iç piyasa olduğu için düşürecek de yani fiyatı. beş lira, dört buçuk, beş lira, altı lira satılacak bu kiraz. Yani bu nasılsa toplanması lazım yani bu kiraz. Bakalım Allah sonumuzu hayır etsin inşallah.
Bu sene ürün şöyle, yağmurlardan biraz kiraz arası hasatı geç kaldı. Bir de e, sürekli yağmur olduğu için birden olgunlaştı. Biraz tabii tepelerinde çatlak, çürük e, oldu. Fiyatlar konusunda biraz e, düşük geliyor bize. Maliyetler çok olduğu için işçilik özellikle kirazda. Bir kişi maksimum toplayacağı işçi getiriyor. elli kilo kiraz topluyor. Yani onun zaten yüz elli lira yevmiyesi var. beş lira altı lira kiraz. iki yüz elli liralık mal topluyor. Artık hesabını yap işte. Geri kalan yüz liraya eve ekmek mi götürürsün, borcunu mu ödersin, işte ilacını mı, mazotunu mu, gübresini mi verirsin? <laughs> Orası da takdir ilahi işte. Kooperatifin işleri bunlar zaten.
Çok böyle ha, bağlı.
Diyecek ki bana kaç ton kirazım var? Herkese bir kota veriyor. Marmara Birlik nasıl zeytin alıyor?
Ama
Kermesine, işte restoranlara.
Bunu yangın için.